Oy, şamane, re. Sensei, re.
Düşmana çelik pençem elleri. Sen de başla. Evet, başla. Zıplayalım, evet. Öne geriye. Evet. Hazır ol, basit amut. Bir tane tek. Türkiye Judo Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Judo Okullarda projesiyle biz çocuklarımızı judoya kazandırmış olduk. Ardından Haliliye Belediyesi bize sponsor oldu. 10 aylık bir çalışmanın ardından bütün takım Türkiye Şampiyonası'nda derece yaptı. Şu an 5 tane üçüncü, bir tane ikinci, bir tane beşinci, bir de bir tane Türkiye şampiyonumuz var. Şimdi bizim buradaki çocuklarımız Türkiye Şampiyonası'nda derece yaparak TOHM'a gitmeye hak kazandılar. 14 yaşında TOHM seçmelerine gidecekler. Yani Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne gidecekler buradaki çocuklar. 14 yaşında o Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nin seçmesine gidecekler. Artık judo sayesinde ekmek yiyebilecekler. Bizim amacımız bu çocukları kırsaldan alıp hayata kazandırabilmek ki bunu da başardığımızı sanıyorum. Allah'a şükür bütün takım derece yaptı. Ben her hafta ortak antrenmana götürdüm. Ardından ortak antrenman olmadığı zaman dağa götürdüm. Daha maça 2 ay kala ben çocuklara kendi imkanlarımla kamp yaptırdım. Ardından işte Türkiye Şampiyonası'na gittik. Çocukların hepsi Türkiye Şampiyonası'nda derece yaptı. Şimdiki asıl hedef amacımız çıtayı bir nebze daha yükseltmek. Yani Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda derece yapacak kapasitede çocuklarımız var. Amacımız bu çocukları Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmeleri ve ilerleyen zamanlarda da derece çıkarmaları. Yani hedefimiz artık Türkiye Şampiyonası değil. Çıtayı yükselttik. Hedefimiz şimdi Balkan Şampiyonası. Önümüzde bir Balkan Şampiyonası var. Balkan Şampiyonası'nda Ahmet Balkan Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek. Tamam.
Çocuklar mesela şöyle, mesela sezon kapandı, kimisi marangozda çalışıyor, kimisi kasapta çalışıyor, kimisi annesiyle birlikte fıstığa gidiyor, fıstık tarlalarında çalışıyor. Zaten bulunduğumuz kesim hep kırsal. Birçoğunun babası inşaat işçisi. Mesela hafta sonları babalarının yanına gidip babalarının yanında çalışıyorlar. Mesela onlardan biri de Murat. Murat benim ilk Türkiye şampiyonu olan öğrencim.
Tüm turnuvalarda birinci oldum. Okul arası Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Ardından 42 kilogramda hocam sayesinde Türkiye üçüncüsü oldum. Antrenmanlarım çok iyi gidiyor. Hafta içi her zaman antrenmanlarım saat 2'de 2,5 saat antrenman yapıyorum. Bundan sonraki süreçte Avrupa şampiyonu olmak istiyorum. Bayrağımı en yükseklere taşımak istiyorum.
Boş zamanlarımda gidip babama yardım edip muavinlik yapıyorum. Hafta içi de judoya gelip antrenmanlara katılıyorum. Türkiye üçüncüsü olduğumdan çok mutluyum. Avrupa şampiyonu olmak istiyorum ve bayrağımı en zirveye taşımak istiyorum.